Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Fox TV'de yayınlanan Zümrüdüanka yayınlandığı günden bu yana izleyici kitlesinin dikkatini çekmeye başardı. Başarılı isimlerin olduğu oyuncu kadrosunda başrollerde Alp Navruz ve Ceren Yılmaz yer alıyor. Geçtiğimiz günlerde iki bölüm sonra final yapacağını duyuran dizinin son bölümünün ardından final fragmanı yayınlandı. Zümrüdüanka dizisinin yayınlanan son bölümünde Ayten Uncuoğlu'nun hayat verdiği Azimet'in planı işe yaradı ve Deniz Zümrüt'ün isteği doğrultusunda yeniden konağa döndü. Bunun yanı sıra babasının ihanetiyle yeniden büyük bir sarsıntı yaşayan Sühan'dan hiç kimsenin beklemediği bir adım attı ve başta Abbas olmak üzere herkesi büyük bir şokun içerisine sürükledi. Bu durumun ardından en büyük şoku Sühan'dan kendisi yaşadı. Son bölümde Zümrüt'ün teklifini düşünen Deniz, Azimet'in kendisini kandırdığını öğrendi. Son zamanlarda adından sık sık söz ettiren Zümrüdüanka dizisinde Deniz'in Azimet'in kendisini kandırdığını öğrenmesi üzerine evden ayrılmak istedi. Bunun yanı sıra şans eseri kendisine oynanan oyundan haberdar olan Zümrüt büyük bir öfke duydu. Konağa gittiğinde ise Azimet, Deniz ve Zümrüt arasında büyük bir hesaplaşma ortaya çıktı. Zümrüdüanka dizisinin son bölümünün yayınlanmasıyla beraber milyonlarca kişi yeni bölüm fragmanını beklemeye